Tabii şimdi burada dikkat edilmesi gereken böyle durumlarda hemen gidip profiline bakacaksın abi. İsmine bakacaksın. Mesela diyelim ki birisi size yazıyor. Yani büyük hesaplarda olsun bana da yazıyorlar. Mesela diyorlar merhaba abi işte benim böyle Telegram kanalım var filan filan. Tabii şimdi burada dikkat edilmesi gereken böyle durumlarda hemen gidip profiline bakacaksın abi. İsmine bakacaksın. Mesela benim aynı ismimi yazmış ama Salih nokta Halil olarak devam ettirmiş. Onun durumuna bakacaksın. Nasıl düzgün yazılmış mı diye. Düzgün bir şekilde böyle noktalı, uzantılı uzantılı varsa büyük ihtimal ekstra hesap. Ondan sonra mavi tık varsa, tabii herkeste yok ama. Ondan sonra ikinci bakılması gereken ne kadar gönderi yapmış, ne kadar çok takipçisi var, paylaşımları ne kadar. Genelde bu insanların sıfır paylaşımları olur. Hesabı hemen kopyalayıp hemen benim arkadaşlarıma, yani benim takipçilerime yazıyor. Böyle oldu, şöyle oldu, grubum var diye. Tabii bu adamlar önce güven kuruyorlar. Eğer sadece sahte hesaplardan falan derse, bir yerlerden de yazarsa önce güven, işte baştan güvenini kazanıyorlar. Çok dostçane yaklaşıyorlar. Uzun bir zaman geçtikten sonra başlıyorlar yavaştan yavaştan böyle bir iş var, şöyle bir şey var.